Şimdi Bakan Faruk Çelik'e soruyorlar sık sık, bize de soruyorlar. Emekliye yüz lira yeter mi? yüz lirayla ne yapacak emekli? Bir de o da Temmuz ayında olacak. yüz lirayı bekleye bekleye mi geçecek bahar diyenler var. Bakan Faruk Çelik Şanlıurfa'daydı. Şanlıurfa'da katıldığı bir e, parkın temel atma töreninde emekliye beş yüz de verirdik. Ama beş yüz lira verseydik emekliye ekmeğe zam yapmak zorunda kalırdık. Toplu ulaşıma zam yapmak zorunda kalırdık. Emekliye beş yüz lira verecek halimiz yok. Buna takatimiz yok. Bütçede büyük bir açık olur diyor Bakan Faruk Çelik. Elçiye zeval olmaz. Biz bakanın sözlerini aktaralım.
Emekliye zam için bütçeye baktık biz. bin yüz liranın altında geliri olan emeklimize yüz lira verebiliriz dedik. Peki beş yüz lira veremez miydik? Verirdik. Kimden çıkardı onun acısı? Çocuktan çıkardı. Kimden çıkardı? Ekmeğin fiyatından çıkardı. Kimden çıkardı? Otobüs fiyatından çıkardı. Benzinden çıkardı, çıkardı da çıkardı. Yani eski Türkiye olurdu. Eski Türkiye olmayalım diye hesaplı kitaplı gitmek durumundasınız.
Hesaplı kitaplı gidelim ki eski Türkiye olmayalım. Emekliye yüz liradan fazla zam yaparsak eski Türkiye'ye döneriz. Hesabımızı kitabımızı bilelim diyor bakan. Elçiye zeval, zeval olmaz, bize kızmayın lütfen. Bakanın açıklaması bu yönde sevgili emekliler.